Piyasalarda yoğun veri akışının olduğu bir haftaya girdik. Hem haftanın ilk işlem gününde hem Mayıs ayının ilk işlem gününde veri açısından oldukça yoğun bir haftadayız. TÜİK verisi var. Enflasyon verisine odaklandık ve bugün TÜİK verisinden %17 civarında enflasyonda bir yükseliş öngörüyoruz. Diğer yandan Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklandık. Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini tahmin ediyoruz ve beraberinde Para Politikası Kurulu'nun açıklama metnindeki açıklamaları yakından takip edeceğiz. Diğer yandan Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Diğer yandan bugün itibariyle işte Japonya, Çin, diğer Polonya gibi ülkelerde piyasalar kapalı resmi tatilden dolayı. Ama genel itibariyle biraz daha yoğun veri akışı olduğu için biraz daha dalgalı seyirde haftayı tamamlayabiliriz. Cuma günü özellikle Lagarde'ın açıklamaları var. Bu taraf önemli olacaktır piyasalar açısından. Yine bu hafta FED üyelerinin açıklamaları olacaktır. Piyasalar açısından önemli olacaktır. Çünkü küresel ekonomilere dair belirsizliğin devam etmesi ve gelecek açıklamalarda döviz fiyatları ve emtia fiyatları açısından önemli olacaktır. Cuma günü yine tarım dışı istihdam verisini takip edeceğiz. Bu veri de piyasalar açısından önemli olacaktır. Döviz kurlarında yüksek tansiyon devam ediyor. Düşüşler belki kısa vade tekrar kar satışları yaşanabilir ama orta ve uzun vadede döviz kurlarının düşeceği yönündeki beklentim yok. Yükseliş devam eder diye tahmin ediyorum. Özellikle orta vadede yaz aylarında belki 9 lira seviyesini görmemiz mümkün olacaktır. Ama kısa vadeli baskılanmayı takip etmek gerekiyor tabii ki. Bu kısa vadeli baskılanmadan sonraki süreçlerde döviz kurlarında tekrar yukarı yönlü atakların devam edeceğini söyleyebiliriz. Gram altın yılın ilk çeyreğinde hem altının ons fiyatı hem de altının gram fiyatı baskı altında kalmıştı ve değer kaybetmişti. Nisan ayında ciddi bir yükseliş gördük. Gram altın TL fiyatı 480 lira seviyesine kadar yükseldi. 470 lira seviyesinden Mayıs ayına başladı ve haftanın ilk işlem gününe başladı. Kısa vadeli tekrar 465 lira seviyesini destek seviyesi olarak takip etmeye devam ediyoruz. Ama bant aralığımız var bizim teknik olarak takip ettiğimiz. Bu bant aralığımız 457-477 lira aralığı. Bu bant aralıklarında gezilmeye devam ediyor. Gram altın TL fiyatı Mayıs ve Haziran aylarında bu yükseliş trendini devam ettireceğini tahmin ediyorum. O özellikle geri çekilmeleri yatırımcısı mutlaka bir alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Mayıs ve Haziran aylarında altın fiyatlarında yine yükselişlerin devam edeceğini görebiliriz. Gümüşün gram fiyatı da yine dolar kurundan destek aldı ve altını gümüşün ons fiyatından destek aldı. Mayıs ayına yükselişle başladı. Yükselişlerin tekrar devam edeceğini tahmin ediyoruz. Mayıs ayı özellikle riskli bir aydır. Haziran ayı oldukça riskli aylardır emtia fiyatları açısından. Emtia fiyatları Mayıs ve Haziran aylarında ciddi değer artışlarını devam ettirebilir. Ancak Mayıs ayının ve Haziran ayının şöyle bir özelliği daha var. Tam zamanlamasını kestiremezsek de kripto para piyasasında ciddi sert düşüşler yaşanabilir. Ciddi bir kaos ortamı yaşanabilir. Bu kaos ortamında ciddi enkazlar oluşabilir. Bu enkaz altında kalan yatırımcıları da ciddi riskler bekliyor olabilir. O yüzden kripto para piyasasında yatırımcıların çok dikkat etmesi gerekiyor.
En azından bu Mayıs ve Haziran aylarını bekleyerek geçirmesi gerekiyor. Biraz daha yatırımlarını koruması gerekiyor. Biraz daha gelenekçi olması gerekiyor. Tam zamanını kestiremediğimiz bu kripto para piyasasındaki çöküş insanların işini kaybetmesine neden olacaktır. İnsanların yuvasına dağılmasına neden olacaktır. İnsanların intihar etmesine neden olacaktır. Çok hayal peşinde koşmaya gerek yok. Çok hayalperest olmaya gerek yok. Biraz daha gelenekçi olmakta, biraz daha soğukkanlı olmakta fayda var. Tabii ki bir piyasadır, tabii ki bir getirisi vardı bugüne kadar ve bundan sonra da mutlaka olacaktır. Ama çok büyük bir çöküşün arifesinde olduğumuzu da özellikle belirtmek isterim.